Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifim var. Tavada mangal tadında harika bir but tarifim olacak. Öncelikle istediğiniz ölçüde butlarınızı bu şekilde çıkarıp güzelce yıkayabilirsiniz. Oda sıcaklığına getirdikten sonra üzerlerine bu şekilde çizikler atacağız. Şöyle bir bu taraftan atıyorum, bir de bu taraftan atıyorum ki içi çiğ kalmasın. Zaten kalmasının mümkünatı yok. Eğer vaktiniz varsa bu tarifimi 2 saat önceden yapmalısınız. Şöyle, şimdi bunu biraz sonra marine edeceğiz. O işlemi de göstereceğim. Böyle bir bu taraftan derin çizik atıyorum. Bir de böyle bu taraftan çiziklerimizi atalım. Bunu dilerseniz pirzola ya da kanatla da yapabilirsiniz. İkisiyle de mükemmel oluyor. Ben but tercih ettim. Şöyle çiziklerimi atıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi marine işlemine başlayalım. Benim 10 tane budum var. 1 kilodan biraz fazla geldi. Ona göre ölçüleri ayarlayabilirsiniz. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz ama biraz ağır gelebilir zeytinyağı. Ben o yüzden sıvı yağ tercih ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar yoğurdum var. Yoğurt çok yakışıyor, bilginiz olsun. Şöyle bir yemek kaşığı da normal bildiğimiz üzüm sirkesinden ekliyorum. Sirke tavuğun çıtır çıtır olmasını sağlar arkadaşlar. Şöyle de biraz domates salçam, yani 1,5 yemek kaşığı kadar. Şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar da biber salçam var. Onları da şöyle ilave ediyorum. <clears throat> Biber salçası mutlaka kullanın derim. <clears throat> Çünkü çok güzel bir lezzet katıyor. Bu aşamada şöyle biraz karıştıracağım. İçerisine tuzumu ilave ediyorum. Şöyle 2 çay kaşığı kadar tuzum. Kekik ilave ediyorum. Kekik tavuklu yemeklerine çok yakışır bilirsiniz. Şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar kekik ekledim. Şöyle biraz da pul biber ekliyorum. Hafiften baharatı olsun. Ben sadece bunları kullanacağım. Siz istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kekik, pul biber ve tuz ekledim. Kimyon da çok yakışır. Karabiber de çok yakışır. Evet, marinemiz hazır. Şöyle sosumu göstereyim. Bakın kıvamına. Bu şekilde. Şimdi tavuklarımı güzelce içerisine ekliyorum.
Şimdi tavuklarımız bu şekilde marinede en az 2 saat bekletmelisiniz arkadaşlar. Ne kadar çok beklerse tavuklarımız o kadar da böyle içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır bir kıvamda olur. Ben mesela vaktim olduğu zamanlar akşamdan yaparım. Ağzını streçleyip dolaba koyarım. Ertesi gün öğlene kadar bekler. O şekilde kullanırım genelde. Tabii size nasıl kolay geliyorsa öyle yapabilirsiniz. Ama en az bir yarım saatte olsa bekletin. Hani vaktiniz yoksa diye söylüyorum. Ama vaktiniz varsa planlı bir şekilde yapacaksanız en az 2 saat bekletmenizi tavsiye ederim. Çünkü hani güzel bir sonuç elde etmek istiyorsanız dışı çıtır, içi lokum gibi bir kıvamda hem de böyle mangal tadında olsun istiyorsanız en az böyle 2-3 saat kadar bekletin. Benim vaktim var, ben 2-3 saat bekleteceğim. Şöyle alttan üste elimi değmek istemiyorum. Her tarafını güzelce sosa buluyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzelce marinemi yaptım. Şimdi ağzını streçliyorum, dolaba kaldırıyorum. Dışarıda bekletmeyin, ekşiyebilir, bozulabilir. Çünkü içinde yoğurt da var. Zaten tavuk da biliyorsunuz sıcak ortama dayanan bir şey değildir. Ve ağzını güzelce kapatıyoruz ve dolaba gönderiyoruz. Evet sevgili takipçilerim, yaklaşık 3 saat boyunca tavuğumu dinlendirdim. Şimdi tavamın altını açtım. Hafiften de yağ ekliyorum. Zaten yağlı. Çok fazla yağ koyup da hani yağlı kızartmak istemiyorum. Ocağımın altını hafiften açayım. Ben şimdi tavuğumun 5 tanesini ayırdım. Toplam 10 taneydi biliyorsunuz. Onu daha sonra akşam pişireceğim. 5 tanesini şöyle diziyorum güzelce. Şu şekilde. Sosunu da tekrardan üstüne gezdiriyorum. Evet, şimdi kapağını kapatıyorum. Önce orta ateşte biraz pişsin arkadaşlar. Yani biraz dediğim böyle bir kızarmaya, ısınmaya başlasın. Ondan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte iyice lokum gibi olana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir yarım saattir tavuklarım pişiyor. Bir 15-20 dakika piştikten sonra çevirmiştim. Diğer tarafını da şöyle bir bakalım. Evet, gayet de güzel bir şekilde pişmiş. Şu tavuk biraz büyük olduğu için biraz daha pişmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi artık kemikten ayrılmaya başlamış tavuk. Biraz da böyle tutayım. Tamamdır. Bir 10 dakika daha piştikten sonra artık ocaktan alıp servis yapacağız inşallah. Evet sevgili takipçilerim, şöyle porsiyonlara ayırdım. Gördüğünüz üzere kemiği bile gözüküyor. O kadar güzel pişti ki toplamda 40 dakika kadar pişirdim. Lokum gibi oldu. Gördüğünüz gibi. Denemeyen çok şey kaybeder bence. Deneyenlerden yorum ve beğeni bekliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.